Azra Akın'ı ikinci kez anne olduktan sonra ilk kez Bodrum'da görüntülüyor kameralarımız. Eşi Atakan Koru ve minik kızı Arya ve oğlu Demir de var yanında.
Make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder.
Seçkin Pirileri Bodrum'da görüntülüyoruz. Bodrum Beach fiyatları çok konuşuluyor. Peki pahalı beachlere gidiyor mu?
Genelde gitmiyorum. Yani öyle yerlere gitmiyorum ben. Hayır, tercih etmiyorum. Ya ben zaten çocuklarımla geldiğim için çocukların daha keyif alacağı, arkadaş ortamlarının olabildiği, bizim bu plajımızda da yıllardır geldiğimiz arkadaşları var, oynuyorlar. Ben burada komşularla muhabbet ediyorum. Öyle gün geçiyor.
Çocukları merak ediyoruz.
Şu an babadalar.
Babada, ikisi de mi?
Biri Büyükada'da, babaannesinde, İstanbul'da. O biraz balık tutkunu.
Öyle mi?
Tekneyle açılıp balık tutmayı çok seviyor. Emekli hayatı yaşıyor Hakan şu anda. <laughs> Ama Volkan benimle, babası geldi. Birkaç gündür burada. Şu an babasının yanında.
Seçkin Piriler müzik kariyerine odaklandığı bir dönemdeymiş.
Artık devamı gelecek şarkılar üretebileceğim, sürekli sahnede olabileceğim, şarkı söyleyebileceğim bir hayat istiyorum kendime. Çünkü şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bana da yakıştığını düşünüyorum. İlk şarkım Aşk Beni Bulur.
Evet. Aşk izi buldu mu peki?
Bulmadı işte, niyet. <laughs> Öyle bir evrene mesaj gönderiyorum bakalım.
Aynı gün Seçkin Pirileri iskelede şezlongta kendisine güneş kremi sürerken görüntülüyoruz. Taşlı bikinisiyle ışıl ışıl parlıyor.
Emiliano, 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 no. Emiliano, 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 no. You're one in a million, in a million, in a million, no. My Emiliano, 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 no.
Ardından koştur koştur gidip çantadan kitap alıp okumaya başlıyor Seçkin Piriler.
Make I know I see be for real life, for real life. In my condo, loving up your body in fast and slow mo. If I hit you, it's my combo. Can you never ever let me go? Hold on to kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love?
Kitabın ardından Seçkin Piriler kendisini Bodrum'un sularına böyle bırakıyor. Fit fiziğiyle de göz kamaştırıyor.
Stay on the beat, you can count on me. I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face.
Aslıhan Doğan Turan ve oğulları Hamza Arda ve Asil Aslan teknede. Aslıhan Doğan Turan karşıdaki teknedeki arkadaşıyla sohbet ediyor.
To the feeling, boy, you know the one. Kiss it when you're done. And this shit is so much fun. Pocket rocket gun. You got me.